Bir kişi var.
Dayı dur, sakın hangara girme. Sakın girme hangara. Helal. Helal. Helal be.
Bizim üç numaraya bak.
Abi canlarınızı bassanıza.
I got supplies.
Yok ki.
Hani altı tane kit var bende.
Olsun.
Ben alamam.
Bozkurt gel. Neyse bir araba bulun da gelin.
Geliyorum. He, buggy mi o? Tamam.
Hangi bu?
Bana doğru gel.
Kanka buralar dolu olabilir, dikkat et.
Yüzde doksan hacı. Yüzde doksan. Burada.
Ben kit alayım mı? Teşekkür ederim.
Soldan biri attı.
Dur burada, dur burada, dur burada gitme. Az ilerideler.
Tepe arkası. Tepe arkası.
Aha geliyor.
Abi araba. Abi hemen cam basmam.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Oha ya.
Abi yapma. Yapma.
Ya biz yıkılınca hepsi yıkılıyor arkadaş. Ben anlamıyorum ki.
Helal.
Tamam onu aldım dayı gel.
Helal.
Ben de birini daha aldım.
Gel gel boş burası.
İki baygınları var.
Şurada la, ağacın orada la.
Diğerleri nerede bilmiyorum.
Gel buraya, gel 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 kurtar.
Aldım ben onu.
La kurtar beni, kurtar. Kit ver, kit ver.
Gel sen de bana.
Kit var mı?
Sakin ol abi, attım.
Kitin var mı?
Var.
Arkadaşları nerede bunların?
İki kişilerdi herhalde.
Biri geliyor. Biri geliyor.
Öldüler mi? Siz mi öldürdünüz?
Evet, hepsi öldü.
Tamam. altı x var burada.
Ben alabilirim. Oo, sen bayağı uzaksın bizden abla.
Dur senin için aldım.
Atla atla.
Geliyoruz almaya seni.
Tamam. Bir D P bulamadım ya. Acaba onlarda var mı?
Hadi dayı.
Birinden ben aldım onu.
Dayı dur bir dur.
İnince takas eder. Bende var deyip.
Tamam. Olur.
Hacı abi şu canı bir fullese. Fullese.
Fulleyeceğim.
Kanka D P sende fazla mı?
Bir dakika. Atıyorum bilgiyi.
altı x'i bırakayım.
A D P burada.
Geliyorum almaya.
I got supplies.
Tamam, teşekkür ederim.
I got supplies.
Bana bir silah bırakırsan.
A K var, kullanabilecek misin?
Olur olur, sıkıntı yok.
üç x bıraktım buraya.
M dört yüz on altı var.
I got supplies.
O daha iyi olur işte.
Önümüzde drop var. Geliyorsunuz mu bana? Bir rush yapalım şunlara.
Geliyoruz da.
Power plant tarafı.
Geliyoruz arabayla.
Power plant tarafı.
Hı, gördüm.
Birisi üç numara gel abi.
Dur dur dur. Yaklaş onlara. Yaklaş onlara. Tamam yeterli.
Gel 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 gel. Oraya kadar gidelim gel.
Drop'a gidelim mi?
Gidelim kanka gidelim gel.
Bas abi bas. Bas abi bas.
Hı, neredeydi drop? Ha, şurada.
Power plant'in arkası bak. Dur burada, dur burada.
Onlar burada.
Dikkat.
Karşımızdaki kayadalar. Karşımızdaki kayadalar.
Info.
yüz beş kaya tarafındalar. İki kişiler en az. Infom budur.
Marked a location.
Buralardalar.
Aynen.
Gördüm. Helal. Helal.
Bombayla bitiriyorum onu. Bombama düştü. Elinize sağlık.
Arkadaşları var ama bunların. Şimdi basabilirler.
M iki yüz kırk dokuz var orada. Rush yapmak isteyen.
İyi kaçtık ha. A V M var mı ki?
A V M yok abi, M yirmi dört var.
M, M iki yüz kırk dokuzu gördüm.
Demek ki çıkmadı kanka.
Bu arada
Ay kork.
Helal.
Oraya yatmış var ya.
Helal.
Gerçekten mi?
Aynen yatmış.
son adamları değil mi?
Ee, son adamlar, üçüncü adamlar. Yatmış bekliyor bizi. Pısmış oraya. <laughs>
<laughs> Bayağı vurulduk ya.
Bu son bir
Kaç kill var? Tepeyi almışlar.
adamın canı var mı merak ediyorum şu an. Çok vurdum adama.
Düşman görüldü.
Hmm. Kim bayılttı beni ya. Tepede pusmuş.
Sağdan açılıyor, sağdan açılıyor.
Bilebilirsiniz.
Sağdakine bakıyorum. Göstermiyor şu an.
Şu kayada.
Tepenin üstündekini görüyor musunuz? Yatıyordu.
Aldım onu, tamam. Bir, bir saniye, dört numara geliyor. Bir numara sen dört numaraya gitsene. Ben onu oradan çıkardım.
Açıkta adamı. Evet. Bak buradan geliyor. Buradan biri geliyor.
Küçük enişteyi parçalamışlar.
Evlerin orada. Benim yanıma gelirseniz arkalarsınız adamı.
Geldim.
Bak adamı görüyor musun burada?
Evim burada evet. Pısıyor. Tam önümde. Duvarı
Tamam.
Onu da alırız.
cover almış.
Ben seni bir kaldırayım.
Tam adamın arkasındayız şu anda.
Sana geliyor.
Abi bir saniye. İki numara sana geleceğim, bir saniye.
Kanka önümde adam. Önünde burada burada. Duvarı cover almış bak dikkat et.
Nasıl ya? Adamın canı yok. Adamın canı yok. Oha. Bu kadar vuracağını tahmin etmiyordum.
Tamam kanka.
Abi sana yetişebilir miyim diyecektim.
Bana imkansız ya. Aslında aa birinci olduk.
<laughs>
Oyun alanına düştü.
Oy oy.
<laughs>
Videoya bak be.